Gören, yaşayan ülkemiz bir de yargı darbesiyle geceye başladı. Bu darbeler mekaniğinin işlediği ülkemizde bu darbelerin artık son bulması gerektiği konusunda merkez yürütmemiz bir tartışma yürüttü. Şimdi sizlerle hem meclis grubu hem de merkez yürütmemizdeki tartışmalarımız sonucunda bu konuya ilişkin düşüncelerimizi paylaşmak istiyorum. Türkiye hukuk ve siyaset tarihinde darbe mekaniğinin en canlı olduğu bir dönemden geçiyor. Anayasanın AKP, MHP eliyle askıya alındığı bir dönemde tarihte görünmediği kadar yargıda kadrolaşmanın olduğu ve Kuvvetler Birliği'nin esas alındığı gerçeği de maalesef karşı karşıyayız. 2015 yılından sonra adım adım bir anayasasızlaştırma sürecini Türkiye yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 153. maddesinin açık hükümlerine rağmen Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kendisini Anayasa Mahkemesi'nin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Türkiye halklarının üzerinde görmesi yargı eliyle siyasi darbe yapma amacının açık göstergesidir. Yargıtay 3. Daire Başsavcılığının Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunması ve mahkeme üyelerini tehdit etmesi 2015 yılının Nisan ayından beri fiili bir OHAL rejimine maalesef dönüşmüş durumdadır. Türkiye'nin darbe mekaniği, Türkiye darbe mekaniği üreten otoriterliği içinde yeni bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıyadır. Bugüne kadar AYM kararlarının tanınmaması, yargının siyasete müdahalesinin çok sayıda örneğini hep birlikte görmüştük. Siyasi iktidar tarafından desteklenen bu tutum Türkiye'de yargı eliyle siyasete müdahalenin zeminini güçlendirmiştir. İktidar ortağı Bahçeli'nin her hafta parti grup toplantısında HDP'nin kapatılması başta olmak üzere birçok konuda Anayasa Mahkemesi'ne hedef göstermesi bu yargı darbesinin aynı zamanda yolunu açan söylemlerini de oluşturmuştur. Yargıda milliyetçi, ulusalcı, ırkçı, iktidar güdümlü kadrolaşma ve bu kadroların cesaretlendirilmesi bugünkü hukuk faciasının asıl gerekçesidir. Açıktır ki ortaya çıkan bu hukuk faciasının baş sorumlusu AKP-MHP ittifakıdır.
Bu ittifak hukuk ve adaleti çıkarları uğruna ortadan kaldırmıştır. Dün yapılan suç duyurusuyla dünya hukuk tarihinin kara sayfalarına bir hukuk faciası daha eklenmiştir. HDP'nin kapatılma davasına hukuk dışına çıkan, AYM'in emsal kararlarını tanımayan ve kapatma davasını siyasi bir şova dönüştüren Yargıtay'ın siyasi iktidar ve ortağı tarafından cesaretlendirilmesi dünkü hukuk faciasının ön habercisiydi. Binlerce siyasetçi arkadaşımıza verilen adaletsiz ve hukuksuz cezaları onayan, bu cezaları onadıkça siyasi iktidar tarafından sırtı sıvazlanan Yargıtay, 7 yıllık tutukluk süresini dolduran siyasetçi arkadaşlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Gültan Kışanak, Sabahat Tuncel, Leyla Güven şahsında onlarca arkadaşımızı ısrarla rehin tutmaktadır. Yargıtay'ı darbe teşebbüsüne iten ve cesaretlendiren AKP, MHP iktidarının kendisidir. İktidarın küçük ortağı yemiyor, içmiyor, Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır diyor. Maalesef kimse de ona senin bu yaptığın anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüstür demiyor. Biz buradan bunu diyoruz. Oysa bu ifadeler faşist, popülist bir rejim test edeceğiz demenin aslında bir itirafıydı. Kobani Kumpas davası gibi Kürt ve muhalif siyasetçilere, Kürt gazetecilere, Kürt kadın aktivistlerine, halkın hakkını ve hukukunu arayanlara, insan hakları savunucularına, aydınlara, yazarlara, çizerlere, elbette ki Gezi protestocularına yönelik açılan davalarda faşizmin hukuku diye niteleyebileceğimiz anlayışın bir kez daha kendisini dışa vurduğunu gördük. Bu anlayış yurttaşları hakkın öznesi olarak değil bir düşman olarak görüyor. Nitekim bu zihniyet dün aleni bir biçimde darbeye teşebbüs etmiştir. Ülke hukukunun en üst kurumuna bu kadar rahat tehdit varsa hiçbirimiz güvende değiliz. Kimsenin sessiz kalma hakkı yoktur. Ülkenin geleceği söz konusudur. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya dönük bu kadar açık ve rahat ifadelerde bulunmak aslında topluma savaş açmaktır. Toplumu kökten yok saymaktır. Bu darbeci dile, zihniyete, bu darbeci şovenizme dur denilmelidir. İktidar dokunduğu her şeyi çürüten, yozlaştıran bir konumdadır. Durumun bu hale gelmesinde iktidarın pratiklerinin katkı sunduğunu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bizler siyasi iktidarı defalarca uyardık. Darbe mekaniğinden siyasi çıkar elde etmenin Türkiye halklarına kötülükten başka bir şey getirmeyeceğini defalarca dile getirdik. Demokratik siyaset ve uzlaşı kanallarının kapatıldığı bir dönemde yargı skandallarının ortaya çıktığı, çetelerin ülkenin başına bela olduğu, yolsuzluk ve hırsızlığın olağanlaştığı, siyasi ve ekonomik krizlerin Türkiye halklarını sarmaladığı gerçeğini defalarca işaret ettik. İktidar tüm uyarılarımıza rağmen ele geçirdiği vesayet kurumlarını ve bu kurumlarda kadrolaşan iktidara bağlı milliyetçi, ırkçı, ulusalcı klikleri canhıraş bir şekilde sahiplenmiştir, sahiplenmeye devam ediyor. Erdoğan Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum demedi mi? Bahçeli Anayasa Mahkemesi derhal kapatılmalıdır demedi mi? Yerel mahkemeler defalarca Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyoruz demediler mi? Yargıtay Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyorum demedi mi? Anayasal düzeni değiştiren asıl bunları söyleyenlerdir. Sizlersiniz diyoruz. Sizler binlerce siyasi tutsağı uyduruk delillerle anayasal düzeni değiştirmekle suçluyorsunuz. Oysa asıl anayasal düzeni değiştirmeye çalışan gerçek suçlular sizlersiniz demek istiyoruz. Geldiğimiz noktada artık tuz kokmuştur. Anayasayı ortadan kaldırma süreci özü itibariyle Türkiye'de demokratik siyaset aramayı kapatma sürecidir. Yargıtay anayasal düzene açık bir şekilde baş kaldırmıştır. Yargıtay'ın bu tutumu biz demokrasiye inanmıyoruz, anayasal düzeni reddediyoruz demenin aynı zamanda bir itirafıdır. Bu başkaldırı ve darbe teşebbüsüne karşı AİHM ve AYM kararlarının bir an önce uygulanması gerekiyor. Bu durumun gelişmediği her an ülkede istikrarsızlık ve kurumsal bek devam edecektir. Değerli arkadaşlar, her sözden, yaptığımız her politik faaliyetten anayasal suç bulanlara karşı bugün bütün toplumu savunuyoruz. Çünkü gerçek suç işleyenlerin kim olduğu ortadadır. Demokrasi nefretiyle dolup taşanların, devlet biziz sanrılarıyla yatıp kalkanların varacağı son durak toplumun haklarını ortadan kaldırmaktır. Hepten HDP siyasi geleneğimiz boyunca darbe mekaniği ve yargının siyasi darbelerin en yakın tanığı ve mağduru biz olduk. Bu darbeci zihniyeti çok iyi biliyoruz ve çok iyi tanıyoruz. Bu zihniyetin ancak demokrasiden, insan haklarından, barıştan yana olan siyasal ve toplumsal muhalefetin birlikte ve güçlü mücadelesiyle yenileceğini de çok iyi biliyoruz. Darbenin panzehiri daha fazla demokrasi, daha fazla mücadele, daha fazla adalet ve özgürlüktür.
Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararı derhal uygulanmalıdır. Hapishanedeki tüm siyasi tutsak yoldaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Gelin hep birlikte yargının siyasi darbelerine, hukuksuzluklara ve kurumsal çürümeye son verelim diyoruz. Gelin hep birlikte hukuk sistemini, anayasayı ve yasaları yeniden ele alıp bu ülkede adaleti, demokrasiyi ve barışı tesis edelim diyoruz. Cumhuriyeti demokratikleştirip darbeci anlayışlardan sonsuza dek kurtaralım çağrımızı yeniliyoruz. Yine meclis başkanlığını bu darbe teşebbüsüne karşı tutum almaya çağırıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim açıklamamız bu kadar. Soru yoksa buyurun.
Hem CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bir açıklaması olmuştu. Yani direnme çağrısında bulunmuştu. Hükümetten yapılan ilk açıklamalar bunun bir sokak hareketliliğine dönebileceğine dair açıklamalar var. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu mevcut anlayışı halkla birlikte, halklarımızla birlikte, emekçilerle birlikte durdurabiliriz. Türkiye toplumunun karşı karşıya kaldığı bu tehdit ve tehlike sokakta mücadele etmekle değişebilir. CHP'nin çağrısını duyduk. Demokrasi için, barış için, bu haksız ve hukuksuz anlayışla mücadele etmek için biz de sokakta her yerde bu anlayışa karşı çıkan bütün toplumsal kesimlerle, varsa siyasi partilerle dayanışma, direniş içerisinde olacağımızı belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yoksa basın toplantımızı bitiriyoruz.